Evet, yirmi Temmuz iki bin yirmi iki Konya Taşan Makine Limited Şirketi. Abilerim, evet, nereden geldiniz abi? Antalya. Antalya'nın neresi?
Korkuteli.
Korkuteli. Çok güzel. Merhaba abi, hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Merhaba.
İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. İyi nasılsınız?
Elhamdülillah. Rabbi Teala'ya şükürler olsun. Elhamdülillah. Sağlığımız, afiyetimiz yerinde. Hemen eğitime başlayalım inşallah. Evet, şimdi bir bakalım. Isıtıcıyı bir açalım. Kaç derece civarında kullanman gerektiğini şimdi söyleyelim. Evet, şöyle biraz kısalım. Evet. Evet, şimdi söyleyeceğim ben size. Evet, şöyle. Evet. Isıtıcı ayarını <coughs> istediğin kadar oyna, ne ala. Pek, fakat şey yapmayacaksın. Öyle çevirme, kırktan elliye zıplamak, altmışa zıplamak yok. Milim oynayacaksın. kırktan kırk bire, kırk ikiye düşüreceksen kırktan otuz dokuza, otuz sekize milim oynayacağız. Burası anlaşıldı mı? Burada watt ölçer var. yüz otuz beş yazıyor. yüz otuz beş ve üzeri iyidir. Gel. Ee, yüz otuz beş ve üzeri iyidir. yüz otuz beş ve üzeri iyidir. Ee, evet. Isıtıcıyı açıyoruz. Bir dakika sonra motoru açacağız. Hatta ısınıyor mu diye şuradan pamuk şeker üreten deliklerden şapır şapır pamuk şeker, dur elini çek. Pamuk şeker akıtmayacağız. Ee, kafayı şu şekilde sobanın borusunun içi gibi kurum bağlatmayacağız. Pislik bağlatmayacağız. Böyle yap, e, düzgün kullanırsak beş sene temizliğe gerek yok. Ha, iki senede bir bakım yaptırsanız iyi olur. Yalnız kafa tertemiz, full performans olur. Ne ala e, olur. Evet. Pamuk şeker çubuğu tırtıklı kavak ağacıdır. Hepsini değdireceksin. Değdirdiğin köprü e, gibi karşıya zıplayıp ya sağda ya solda bekleyeceksin. Göstereceğim. Sağ, sol, köprü. Köprü zıplıyorsun. Sağ, sol ve de yirmi derece şöyle mantıklı bir şekilde uzun boylu yapmak önemli. Niye? Hem dolu gözükür, hem poşette içinde uzun yaşar, hem poşete kolay sokulur. Zayıf uzun boylu pamuk şeker yapmak. Amacımız zayıf uzun boylu. At çöpe at. Ee, götürün onu, alışveriş poşetlerini çöpe atma da dur, alışveriş poşetleri var burada.
Tamam, tamam, tamam.
Ee, o da temiz gerçi şeyde. Biz her zaman yeniliyoruz o kutuyu, çöpe direkt atıyoruz. Abim yüzde doksanı hep değecek miymiş? Değecekmiş. Bak şöyle çevirdik, çevirmiyoruz. Karşıya geliyoruz. Havada çevirmeye başlıyoruz. Birinci çalışma yöntemi bu. Zayıf uzun boylu yapıyoruz. En son elimizle okşayacağız. Benim bir elimde kamera olduğu için e, yapamıyorum. Tut. Heh. Evet, sana göstereceğim. Çubuğu çok avuçluyoruz. Serçe parmağımıza değecek. Heh. Bir kere çeviriyorsun, yakaladın. Çevirmek yok. Karşıya geliyorsun. Havaya kaldırıyorsun, havada çeviriyorsun. Havada çeviriyorsun. Göstereceğim. İkinci çalışma yöntemi. Pamuk şekere giriyorsun, çeviriyorsun. Çevirmemek yok, çevirmek var. Çeviriyorsun, çeviriyorsun, çeviriyorsun. Karşıya leğene giriyorsun. Sağ, sol. Hepsini bir daha göstereceğim, merak etme. Anlamadım deme, hepsini bir daha göstereceğim inşallah. Sağ, sol. Yatıyoruz, yatay çalışıyoruz. Evet, aha da sana zayıf uzun boylu pamuk şeker. Bir daha gösteriyorum, defalarca bir daha göstereceğim inşallah. Karşıya en önemli şey şekersiz bırakmamak. Duman çıkarttırmayacağız. Bak duvarlara bakacağız. İç duvarlara.
Ee, seni tam şekeri doldurursan şurası aldatır, kandırır. Hayır, tam doldurmayacaksın, yüzde doksan dolduracaksın. Girdik kazana, sağ sol sağ sol. Aha da zayıf uzun boylu şeker sana. Üçüncü çalışma yöntemi, her zaman kenara atmaz böyle. Ortaya toplar. Topladığı zaman üstüne yatacaksın. Bildiğimiz yatacaksın. Yattık. Koparmadan karşıya zıplayacaksın. Gireceksin kazana. Gireceksin. Bir daha karşı sağ sol. Heyecan yok. Üstten zıplıyoruz. Köprüden zıplıyoruz. Aha da zayıf uzun boylu şeker. Tut çubuğu hemen al. Hemen al. Çok avuçla. Ee, her tarafını değdir. Her tarafı değsin. Çevir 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 çevir. Tamam, çevirme. Yakaladın. Ha şimdi havada çevir. Düz tut. Hayır, düz. Çabuk çevir. Çabuk çevir. Düz tut. Ha çabuk çevir. Okşa elinle. Hafif. Hafif okşa. Ha şu yan okşa. Hadi çabuk ol.